Ekim ayındayız. on Ekim Dünya Ruh Sağlığı Günü olarak kutlanıyor. Biz de Müsvedde Psikoloji olarak iki kelam etmek isteriz. Ben Doktor Salih Yıldırım. Sağlık deyince Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımını çok sever, sık sık alıntılarım. Sağlık diyor Dünya Sağlık Örgütü, sadece hasta olmamaktan ibaret değildir. Üç alanda iyilik halidir. Tam bir iyilik halidir diyor hatta. Fiziksel olarak tam bir iyilik hali, ruhsal olarak tam bir iyilik hali, sosyal olarak tam bir iyilik halidir sağlık. Ben gerek hastalarıma gerek danışanlarıma bu, bu konuyu şöyle bir metaforla anlatmayı seviyorum. Bu benim gördüğüm, dokunduğum fiziksel bedenim. Elim, kolum, elim, ayağım, gözüm, kulağım. Bunun gibi benim ayrıca ruhsal bir bedenim de var, sosyal bir bedenim de var. Bu bedenlerimin de nefes alan akciğerleri, vücuduna kan pompalayan kalbi, zararlılardan koruyan bağışıklık sistemi, gözü, kulağı vesaire var. Bunların hepsinin beslenmeye ihtiyacı var, hepsinin korunmaya ihtiyacı var, hepsinin sağlıklı yaşam alışkanlıklarıyla kuşatılmaya ihtiyacı var.